Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün size D M'den gelen Y K S ile alakalı soruları ileteceğim.
Tabii.
Hocam merhaba, bu sene sınav senemiz. Kızım Y K S'ye girecek. Özel öğretim kursuna yollamam gerekiyor.
Şimdi bu öğrenciden öğrenciye farklılık gösteren bir konu. Her öğrenci özel öğretim kurslarına verim alamayabiliyor. Kursa yollayan aileler de bilir. Hazırlık yapmış aileler de bilir. Niye? Çünkü kalabalık sınıfta öğrenci pek verimli eğitim alamıyor olabilir. Ya da kalabalık arasında kayboluyor olabilir. O yüzden öğrenciden öğrenciye değişen bir cevabı var bu sorunun bence. Öğrenci dokuzuncu sınıftan beri düzgün bir çalışma yapmışsa ve sadece ufak tefek eksiklerini kapatmak için ihtiyaç duyuyorsa tabii ki gitmeli. Ama şöyle, şu açıklamayı yapayım. Y K S hazırlık sürecinde özel öğretim kursları şu yüzden önemli. Kalabalık ortamlarda deneme sınavı şansı tanıyor öğrencilere. Deneme sınavına girmeden zaten üniversite sınavına bir hazırlık düşünülemez. Cevabı şöyle toparlayayım. Bence eğitim kısmı tartışılır öğrenci profiline göre. Tabii ki çok değerli özel öğretim kursları var. Ama deneme sınavı için kesinlikle tavsiye ediyorum.
Sıradaki soruya geçiyorum hocam.
Tamam.
Oğlum Y K S'de eşit ağırlıktan hazırlanmak istiyor. Bir anda karar değiştirdi. Ben bilgisayar mühendisi olmasını istiyorum. Kendisi ise hukukçu olacağım diye tutturdu. Nasıl ikna edebilirim?
İkna etmesine gerek var mı bilmiyorum. Çünkü çocuğun ne okumak istediği önemli sanki. Öğrencinin velisi üniversiteye okumayacak. Öğrenci okuyacak ve o meslekle öğrenci e, hayat boyu karşı karşıya kalacak. O yüzden velinin neden ikna etmek istediğini anlamadım. Yani tabii aile durumlarına göre değişir ama her zaman ne diyoruz? Çocuklar ne olmak istiyorsa, e, hele de böyle bir radikal karar alıp karar değiştirmiş çocuk, öyle anladım değil mi? Öyle diyor.
Evet.
Evet. O yüzden bence çocuğun arkasında durmak daha önemli. Veliyi ikna etmemiz lazım bence.
Bu sene Y K S'ye katılacağım. Geçen senelerde hiç ders çalışmadım. Bir senede çalışırsam başarılı olabilir miyim?
Şimdi çok genel bir soru sormuş. Ne istediğine bağlı. Son senede yapılan hazırlıklarla kişilerin, öğrencilerin istediği yerlere girdiğine şahitliğim vardır. Ama şimdi eğitim hayatı boyunca hiçbir şey yapmamış, bir sayfa kitap okumamış ve atıyorum bir Boğaziçi mühendislik hedefliyorsa o biraz zor. Yani son sene çalışmayla derece yapmak ya da iyi üniversitelere girmek biraz zor oluyor. Ama birçok parametre var. Öğrencinin ders çalışmadım diyor e, ama kendi zekası ya da aktifliği hakkında bir bilgi vermiyor. Çok genel bir soru olmuş. Ama öğrencilere önerim üniversite sınav çalışmasını en az iki sene olarak tutsunlar. Yani son sene çalışmayla zar zor oluyor bu işler.
Evet hocam. Ho- Şey, öğrencinin hedefine göre de değişir mi peki?
Evet, öyle dedim zaten. Yani hani dedik ki hani çok hiçbir şey yapmamış eğitim hayatı boyunca. Kalkıp ben işte Hacettepe tıpa gireceğim diyorsa o biraz zor.
Evet. Evet.
Teşekkürler. Oğlum bu sene Y K S'ye katılacak. Geçen senelerde hiç çalışmıyordu. Bu sene günde bir iki saat çalışıyor. Her gün kavga ediyoruz. Bu kadar çalışma yeterli olur mu?
Ee, olmaz. Günde bir iki saat çalışma olmaz. E, yeterli olmaz. Yine öğrenciden öğrenciye değişir ama bahsettiğimiz öğrenci profilleri bir standardı var zaten bu işin. Hani ne kadar zeki olursan ol, ne kadar iyi bir lisede okursan oku, Y K S hazırlık sürecinde günde bir iki saat bence yeterli değil. En az dört saat diyorum. dört saat ya da üstü. O da okullarında yoruldukları için. Yoksa kurslarda, okullarda yoruluyorlar. Yoksa bu saat altı yedi saatlere çıkmalı bence. Yeterli değil yani cevap.
Peki hocam günde altı yedi saat çalışınca sosyal hayatı nasıl dengeleyecekler?
Dengelenebilir. Yani altı yedi saat çalışıyoruz ama yirmi dört saat gün, yedi saat uyku, yedi saat çalışma, geri kalan on saat. Spor dediğimiz şey ne kadardır? bir saattir değil mi? Çıkıp yürüyüş yapmak bir saattir. Yani yemek yemek yarım saattir. Hepsinin dengesi kurulabiliyor. Ben kendi öğrenciliğimden biliyorum.
Hı hı.
Bütün sosyal etkinliklerimi yapıyordum ama derste çalışıyordum. Kitap da okuyordum. Kitap okumayı hiçbir zaman es geçmemek lazım.
Y K S için hazırlanan kızımın çalışması iyi ancak netleri yükselmiyor. Nedeni ne olabilir?
Güzel. Ee, bu hep sorulan bir soru bize. Şimdi şöyle düşünün. Çalışmaya başladı diyor. O zaman yeni yeni konu mu öğreniyor demektir bu, bu cümle.
Evet.
Çalışmaya başlamak demek yeni yeni konu öğrenmek demektir. Konu öğrendikçe yavaş yavaş netleri artabilir. Zaten kendisi de yavaş yavaş artıyor mu dedi netleri?
Netleri yükselmiyor.
Yükselmiyor. Yükselmeye de bilir, e, seviyede de kalabilir. Bunun nedenini hemen şöyle açıklayalım. Şimdi Ö S Y M'nin yeni soru kurgularında tek bir konu yok. Bazen iki üç konuyu birleştirerek kompakt bir soru hazırlıyorlar. O yüzden bir konuyu bilse bile ya da o sorunun hazırlandığı üç konudan ikisini bilse birini bilemese bile o soruyu ne yapıyor? Boş bırakmak zorunda ya da yanlış yapmak zorunda kalıyor. O yüzden e, konular tamamlandıkça o netler artacaktır. Şeye benzetelim. Altı geniş bir sürahi düşünelim, yukarıya doğru daralan. Su ne zaman hızlanmaya başlar? Artışı sonlara doğru.
Evet.
Net olayı da böyle. İlk önce çok yavaş dolar o şişe ama sonra yavaş yavaş netleri yükselecektir. Çalışmaya devam etmeli ve pes etmemelidir. Yani olay e, özetleyelim. E, sorular kompakt olduğu için, birkaç konuyu içerdiği için, tecrübe gerektir, gerektirdiği için çalışmaya başladım, benim netim arttı, olmaz öyle. Yani Ocak ya da Şubat'tan sonra o netler kendini çalışmayla birlikte gösterecek ve tetikleyecektir.
Aslında iyi çalışmak değil, doğru çalışmak da önemli.
Evet, doğru çalışacak, doğru ve pes etmeyecek. Yani mod düşürmeyecek öğrenciler. Hep pozitif olacaklar.
Hı hı.
Şu da önemli dediğim, tekrar edeyim. Ocak, Şubat'tan önce bence netler çok sağlıklı değil. Çok işte dokuzuncu sınıftan beri gerçi çok düzenli bir çalışma yapmıştır, onu bilemem. Ama işte Y K S'ye odaklanıp, genel ülkemizde profil öyle değil mi? Son sene işte on ikinci sınıfta sınav senesi olduğu zaman çalışmaya başlarız.
Evet.
Bizim tecrübe ettiğimizde Ocak, Şubat gibi bu netlerin artmaya başlayacağıdır. O yüzden Ocak, Şubat öncesinde bence veliler net konusunda endişe etmemeliler.
Y K S'ye hazırlanıyorum ancak Türkçe sorularını okurken çok yoruluyorum ve sınav yetişmiyor. Ne yapmalıyım?
Türkçe sorularını okuyorum, zorlanıyorum diyor değil mi?
Evet, çok yoruluyorum.
Ve yetişmiyor.
Ee, neden yoruluyordur acaba sizce? Kitap okuma eksikliği.
Kitap okumuyor.
Evet, kitap okurken yorulan, sıkılan insan o paragrafların içinde de boğulabilir. Çünkü Ö S Y M'de Türkçe soruları hakikaten uzun. Ben de giriyorum sınava düzenli. Ben de okurken yoruluyorum ama e, yaş gereği de biraz. Ama e, kitap okuma olsa aktif hayatımızda paragrafların içinde kaybolmayız ve yorulmayız.
Evet.
Tamamen göz kasları ve okuma alışkanlığı ile ilgili. Yani mutlaka paragraf gerçeği var Y K S'de, T Y T'de özellikle.
Peki hocam,
Hatta matematik sorularında bile yorulabiliyorlar. Çünkü onlar da uzadı.
evet.
Sorular uzun uzun artık. O yüzden bence çok küçük yaştan, hep programlarda zaten söyledim, kitap okumayı e, çocuklara alıştırmamız gerekiyor. Bir şekilde o kitap okuma saati yapılacak yani.
Kitap okumayı sevmeyen çocuklar için ne yapılabilir? Mesela ben de kitap okumayı sevmiyordum ama Türkçe netim çok iyiydi benim.
Hı.
Sürekli Türkçe denemeleri çözerek biraz aşmıştım.
Mesela sana mesaj geldiğinde okumuyor musun?
Okuyorum.
Niye? Seninle ilgili, seni ilgilendiren bir şey olduğu için.
Evet.
O kitapta aynı mantık. İlla sevdiği bir ilgi alanında, işte benim kızım mesela işte bir Kore grubunun elemanları var.
İlgi alanına yönelik.
TikTok'ta işte bol bol izliyor.
Hı hı.
Onların bir kitap seti çıkmış. Hemen aldırdı ve dördünü beş günde bitirdi. Her günde neredeyse bir kitaplarını bitirdi ve ince de değil kitaplar ve sekiz yaşında kız. Demek ki sorunuzun cevabı neymiş? İlgi alanı olan kitabı, yani çocuğa alıp çok küçük yaşta bir klasik getirsen tabii sıkılabilir.
Evet.
Ama götürüp böyle beraber seçtirip rengarenk kitaplar var şimdi. Geçen e, bir mağazayı dolaştım. E, müthiş yani. Çok fazla olanak var İnsanları okumaya teşvik etmek için.
Doğru.
Yani sorunuzun cevabı buydu.
Y K S'ye sayısalcı olarak hazırlanıyorum. Amacım tıp fakültesi, tarih ve coğrafya yapmasam olur mu?
Amacınız tıp fakültesi, tarih ve coğrafya yap, yapmasam olur mu?
Evet.
Bence olmaz. Niye? Tarih ve coğrafya T Y T'de zaten arkadaş tıp fakültesi dediği için sayısaldan hazırlanıyor.
Evet.
Sayısalda puanımız nasıl hesaplanıyor? Hemen hatırlatalım. T Y T herkes gibi Türkçe, matematik, fen sosyali çözmek zorundayız. Alan kısmında da fen ve matematiği çözmeliyiz. Arkadaş fen matematiği çözecek, tamam. Y K S, A Y T tarafında, alan tarafında. T Y T tarafında herkesle birlikte yarıştığını unutmasın. Hele de hedef tıp fakültesi ise ilk yirmi beş otuz binle yarıştığını unutmasın. Ve bu çocukların hepsi zaten Türkçe, matematik, fen fena yapmıyorlar.
Evet.
Seçici olarak ne gelecektir? İşte bahsettiği e, coğrafya ve tarih, değil mi? Coğrafya tarih diyordu.
Evet, evet.
Coğrafya tarih yapması gerekiyor. Kaldı ki bilmiyorum e, farkında mı, araştırdı mı? Son sene bir tarih ve coğrafya sorusu T Y T'de Türkçeden fazla puan getirdi. Matematikten de diyebiliyorum. Yani en az onlar kadar getiriyor. O yüzden yani bir matematik sorusu yapmakla bir sosyal sorusu yapmak arasında e, hani matematik daha zordur ya insanların algısında.
Evet.
Evet daha zor olabilir, bilmiyorum. E, o tartışmaya açık ama puanları asla farklı değil. Çok yakınlar, virgüllerle çok yakınlar ama sosyal bu sene matematikten fazla getirdi diye biliyorum.
Y K S'ye eşit ağırlıktan hazırlanacağım. T Y T fen çözmeden iyi bir matematik ve edebiyat ile yüz bine girebilir miyim?
Evet, bu spesifik bir soru olmuş.
Biraz önceki soruya benziyor aslında ama hedef farklı. Hem eşit ağırlık hem yüz bin istiyor. Dürüst konuşmak gerekirse eşit ağırlıktaki öğrencilerin çoğu, o bahsettiği banttaki öğrencilerin çoğu T Y T fenle ilgilenmiyor. Ben bu izleyiciye evet demek istiyorum. Yani matematik ve Türkçe iyi tutarsak, mesela ben iki sınava girdim. Kendimden örnek vereyim. iki bin yirmi üçte iki matematiği tam yaptım. Matematik öğretmeniyim çünkü. Türkçeden de bir yirmi tane falan işaretledim. Okul puanım da fena değildi ama bakın edebiyat tarafı hiç olmamasına rağmen elli beş bininci oldum yani. O yüzden cevabım evet.
Y K S'ye mezun olarak hazırlanıyorum. Çalışmak için çok zamanım yok. En çok çıkan Türkçe ve matematik konuları nelerdir? Ne önerirsiniz?
Çalışmak için çok zamanım yok.
Evet.
Bu da spesifik bir soru. Yine hedefini bilmiyoruz. Ama gerçi son cümlesi neydi? En çok çıkan, yani bunu sadece istatistik olarak söyleyelim.
En çok çıkan Türkçe ve matematik konuları.
Bu belli bir şey. Türkçe'de e, paragraf, demin de bahsettiğimiz gibi okuma anlama, matematikte de problemler konusu. Problemlerden kesinlikle en az on iki on üç tane, yirmiye kadar gidebiliyor. Artık problem konusu olmayan mesela bir üslü sayılar ya da köklü sayılar da problemleştirilebiliyorlar. Demin dedim ya kompakt soru hazırlıyorlar.
Hı hı.
O yüzden Türkçe'de en çok çıkan konu paragraf diyeceğim. Matematikte de tabii ki problemler diyeceğim. Hatta dinleyen adaylara da şunu söyleyeyim. Her gün paragraf, Türkçe'de paragraf ve matematikte problem çözmelerini öneriyorum. Hele de Kasım ayından sonra, Kasım ayıyla birlikte mutlaka her gün özel öğretim kurslarında ya da birebir derslerinde, özel derslerinde yapılmış, yapılmamış olsun. O paragraf okumaya alışılacak. O pro- problemler çözülmeye alışılacak. Yoksa Y K S'de başarı çok zor. Yorulur. Deminki öğrencimiz mi, velimiz mi sormuştu. Onun gibi yorulurlar ve sınav çok kötü geçer. O gerçek. Problem ve paragraflar.
Y K S öğrencisiyim. Deneme sınavlarında kurumlarda çok ses oluyor. Dikkatim dağılıyor. Evde kendim yapsam olur mu?
Üniversite sınavına evde mi girecek? Evet. Üniversite sınavında da ses olabilir. Yani birisi arkandan Ö S Y M şeker veriyor mesela, şeker sesi çıkarıyor. Ya da öksürüyor, hasta olabiliyor. Değil mi? Su sesi çıkarıyor su içerken. Kalem sesi, silgi sesi. Yani aksine evde yapsam olur mu? Aksine inatla kurumlarda deneme sınavlarına girmelerini öneriyorum. Yani kalabalık ortamlarda, öksüren olsun, hava soğuk olsun. Benim bir sürü öğrencilerimden aklıma binlerce örnek geliyor. Bir öğrencim düzgün deneme sınavlarına girmemişti. M S Ü sınavına gitti. Hocam dedi çok kötü geçti. Çünkü arkamdaki durmadan şeker sesi çıkarttı. E işte niye acaba? Deneme sınavına yeterli girseydin o senaryolarla karşılaşacaktın. Yani e, deneme sınavlarına mutlaka evde girmenin hiçbir anlamı yok. Mutlaka kurumlarda ya da kalabalık ortamlarda, sınıflarda girmek gerekiyor. Tatbikat gibi hazırlanmak gerekiyor yani.
Evet. Her ortamı görmek lazım.
Evet. Hasta olacak, öksürecek, klima soğuk yapacak, güneş gelecek. Y K S'de öyle böyle güzel bir otel odasında, rahat bir ortamda yapmıyorlar tabii ki.
Evet. Doğru.
Okullarda yapılıyor. Şansına ne gelecek? Sıran kırık olabilir. Her şeyin başına geleceği bir ortamda girmesini öneriyorum.
Önceden gidip görmek gerekiyor mu peki?
Sınava gireceği yeri mi?
Evet.
Tabii ki.
Yani bir gidip çevre kontrolü yapılabilir.
Evet.
Öneriyorum yani.
Ee, bu sorumuz bir velimizden gelmiş.
Tamam.
Oğlum bu sene liseye başlıyor.
Hı hı.
dokuz, on, on birinci sınıfta Y K S'de başarılı olmak için neler yapmalıdır?
Paralel sorular olmaya başladı artık. Bu avantajlı bir öğrenci olacak. dokuzdan başlayıp çalışacağı için. Müfredatları düzgün takip etsin. Hele bu sene de dokuzdan başlayacağı için müfredat değişti. Müfredatı düzgün bir şekilde takip edecek. Günlük ders çalışacak. Klasik laftır ama yapacak bir şey yok. Bu gerçek. Düzgün dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfta hazırlanan bir öğrencinin son sene dertleri başka oluyor yani. Yani ben netimi nasıl yükselteceğim falanla ilgilenmek yerine netimi nasıl yükseğe, en yükseğe taşırımı tartışıyor. Önerilerimi sormuş değil mi?
Evet, başarılı olmak için neler yapmalı?
O tamam işte müfredatı düzgün takip etsin. Her derse çalışsın ayırmadan. Çünkü Y K S'de her şeyden sorumlu olacak. Okul puanı getirisi oluyor biliyorsunuz Ö S Y M'de puanınıza.
Evet.
dokuz, on, on bir, on ikinin ortalamasıyla hesaplanıyor orta öğretim başarı puanı. Bunun da yüksek tutulması için derslerden iyi not almasını öneriyorum. En son on ikinci sınıfta sınava girerken. Hatta o sınav biliyorsunuz şey o puan hayatı boyu geçerli oluyor. Yani mesela otuz beş yaşında da sınava girse orta öğretim başarı puanı çocuğun üniversite sınavına girişinde kullanılıyor. O yüzden notlarının yüksek tutulmasını, kitap okumasını, problemler çözmesini sık sık söyleyeceğim. Ve ders ayrımı yapmadan çalışmasını öneriyorum.
Şimdi bir öğrencimizin sorusu geliyor. Deneme sınavında bir soruya takılıp kalıyorum, inatlaşıyorum, zaman çok kalmıyor ve sınavım berbat geliyor. Ne yapmam gerekiyor?
Evet, bu da çok güzel bir soru oldu. Şimdi deneme sınavını ben de çok fazla deneme sınavı hazırladım. Öğrencimizin takılıp kaldığı soru, biz deneme sınavı yazarlarının soruları yazarken şimdi herkes birinci, ikinci soruyu yapacaktır genelde. Onu bir hırslandırmak lazım orada. Dördüncü, beşinci soru gibi bir bomba yerleştirilebilir. Öğrenciyi orada bekletmek için. Çünkü biz biliyoruz ki birçok öğrenci karşımıza hazırlanarak gelecek ve senin sorunu çözmeye çalışacak. Biz nasıl eleyeceğiz öğrenciyi? Aralara zor sorular yerleştirerek. Öğrenci baktı ki onda zorlanıyor, hemen onu atlamalı. Kesinlikle takılıp kalmamalı. Çünkü deneme sınavı yazarlarının ya da Ö S Y M yazarlarının sınavları oluştururken taktiklerinden birisidir. Süre öldürmek istiyorum. Sorunun mesajı odur. Öğrencinin süresini öldürmek ve onu elemek istiyorum. Öğrencimiz de tam ona takılan bir arkadaşmış.
Evet.
Ee, YouTube'da videolar var. Turlama taktiği ile ilgili. Turlama taktiği. Turlama taktiği şu. Kısaca hemen ben anlatayım. Yapabileceğin soruları tık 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 hemen yapıyorsun. Takılacağını hissettiğin soruyu hemen geçmesin tabii o soruyu. Bir okusun. Çünkü beynimiz o soruyu düşünüyor. Biz okuduğumuzda ve yapamadığımızda bile beyinde o bir çalışmalar oluyor. Onun da bilimsel çalışmaları var. O soruyu beyin e, kendi içerisinde düşünmeye devam ediyor. O soruyu hemen geçsin ve yapabildiklerini yapıp sonra tekrar gelsin. Hani tur atıyoruz. Sorular arasında tur atıyoruz. Şimdi şöyle bir itirafta bulunayım. Mesela ben yazdığım bir deneme sınavında geometri soruları var ya sekiz dokuz tane. Son beş tanesini aşırı kolay hazırladım. Aşırı kolay. Yani böyle gözlerinle çözülebilecek gibi. Neden?
Çünkü turlama taktiği yapıp takılı kalmayan uyanık öğrencileri orada ödüllendirmek istedim. Ve çoğu deneme sınavı yazarı da bunu yapar. O yüzden soruya takılıp kalmak en büyük hatalardan biridir. Turlama taktiği. Yani şöyle düşünün, benim bir arkadaşım hep bu örneği verir. Bir avuç şeker atıyor Ö S Y M, kırk tane matematik sorusundan ya da Türkçe sorusundan örnek verelim. Bir avuç şeker atıyor. İşte masaların altına, işte buralara dökülüyor şekerler. Ve bir dakikada en fazla şeker toplayan kazanır. Şimdi ben masaların altındakilerini toplarım. İlk önce gözümün önündekilerimi toplarım.
Gözünüzün önündekileri.
Evet, yani gidip öyle yerin altında, sandalyenin altına giren şekerle uğraşmam.
Evet.
İşte o takıldığı soruda sandalyenin altındaki şeker.
Diğer soruya geçiyorum. Yine bir öğrencimizden gelmiş. Y K S iki bin yirmi dört matematik çok zordu. iki bin yirmi beşte kolay olması beklenebilir mi?
Evet, klasik. Bu sene bize sorulan bir soru bu. Şimdi düzgün tabii ki bir standardı yok. Hatta benim maalesef hep eleştirdiğim bir konu. Bir standart sağlanmalı diye düşünüyorum bu sorularda. Çünkü bakın ben size şey matematik bazında ya da sınav zorluğu bazında tecrübelerimi paylaşayım. iki bin on üçte, iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi dörtte haksızca çok zor sorular geldi. Yani gerçekten böyle işin içinden çıkılmayacak derecede zor sorular vardı. Şimdi bu zor sorular o sene öğrencinin, şimdi şöyle bir laf vardır Melis'ciğim, şey derler ya hep herkes aynı sınava giriyor. Ya ama şimdi öyle olmuyor ki. Düşünsene sen bir, her deneme sınavında artık otuz beş otuz altı tane yapıyorsun. Geldin ilk altı yedi tane soruyu da üç tane boşun var. Modun düşmez mi?
Düşer.
Yani yapamıyorum demez misin?
Evet.
Öğrenci onu o, o yaşta algılayacak olgunlukta olmayabilir. O yüzden bu standardın bence sağlanması gerekiyor. Yani o matematik ya da sınav sorularında bir standart olmalı. Nasıl yabancı ülkelerin sınavlarında var, bizde de olmalı. Sorular çok kaliteli gerçekten. Yani ben dedim ya, çok deneme sınavı yazdım. Çok takdir ediyorum yazan arkadaşları. Müthiş sorular hazırlıyorlar. Müthiş kurgular var. Ama süreye uygun mu acaba? Ya da öğrencinin hazırlandığı, aldığı eğitime uygun mu acaba? Bu tartışılır. He, tabii her sene olmuyor. Demin saydığım senelerde bu belirgin zorluklar göze çarptı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç o kadar zor değildi. Öğrencimiz hani bu sene kolay olması beklenir mi dedi.
Evet.
Küçük bir istatistik bilgisiyle belki bu sorusuna cevap alabilir. iki bin on üç dedim, iki bin yirmi bir dedim, iki bin yirmi dört dedim, iki bin yirmi beş belki daha hafifletilebilir. Çünkü tepki de aldı birazcık. Sorunun içinde başka bir cevap verdik ama o da iyi oldu.
Diğer soruya geçiyorum. Y K S'ye hazırlanacağım. Olmazsa olmaz dediğiniz üç önemli tavsiye nedir?
Bunun cevabını verdik aslında ama tekrar edelim. Sınavın büyük çoğunluğunu, T Y T'nin büyük çoğunluğunu oluşturan seksen soruluk kısım, Türkçe ve matematik kısımları. Diğer kırk sorunun da içinde sosyal soruları var. Uzun uzun Cümleler okuyacağız. Kitap okumak küçük yaştan itibaren. Son sene kitap okunmasını önermeyenler oluyor. Çok karşı çıkıyorum. Videonun başında sordunuz ya sosyal olarak ne yapacak bu çocuklar diye.
Evet.
Kitap okusunlar mesela. O bir sosyalleşme değil mi? İlgini çeken bir kitap okumak sosyalleşmektir. Kitap okusunlar. Deneme sınavlarına mutlaka girsinler. Kalabalık ortamlarda deneme sınavlarına girsinler. Ve ilgili oldukları bölümden mutlaka en az iki üç soru bankası bitirsinler. Mesela sayısalcı bir öğrenci ise matematikten en az ikişer tane kitabı ve deneme kitapları bitirmesi gerekiyor. Yani bolca soru çözüp çalışacak işte yani.
Evet. Son sınıf öğrencimizden bir soru gelmiş. Son senem ve okula gitmeden Y K S'ye hazırlanmak istiyorum. Okulum yurt dışına öğrenci yollayan bir okul modeli. Bana haksızlık olmuyor mu? Neden okula gidiyorum?
Vallahi bu değişik bir soru olmuş da kendi dediğine göre oluyor ama yurt dışına öğrenci hazırlayan bir okul modeli ise neden Y K S'ye tercih edeceği bir okula gitmedi acaba? Ama neyse, hani artık o son sınıfa gelmiş. Herhalde bir zorda kalınmış bir soru. Kendi cephesinden bakınca evet haksızlık olmuş oluyor. Yani çünkü bazı okullar Y K S ile çok ilgilenmiyor. Yurt dışına öğrenci yollayacak diye kendi müfredatlarını sürdürüyorlar. Öğrencimize önerim şu ama derslerde dersini takip etsin ama bazen esneklik gösterilebiliyor diye biliyorum. Bazı hani mesela yurt dışına başvuru dersi olabiliyor ya da yurt dışı ile ilgili bir şeylerin konuşulduğu bir ders olabiliyor. Orada izin alıp kendi testini çözebilir. Çünkü demin de söyledik ya, okul puanı önemli diye.
Evet.
O okulda iyi notlar almak zorunda, hocalarla zıtlaşmanın bir anlamı yok. Evet, böyle yani. Hani yurt dışına hazırlayan bir okul modeli ise neden orayı tercih ettiği sorulabilir.
Lise orta öğretim başarı puanı nedir? Y K S'de bir değeri var mıdır?
Evet, bunu da geçmiş sorularda cevapladık ama tekrar söyleyelim. Şimdi dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda aldığınız e, notların ortalamasıyla bir diploma notu oluşturuluyor. elli ile yüz arasında bir diploma notunuz oluyor. Bunu sıfır nokta altı ile çarparak sınavın puanına ekleme yapılıyor. Yani sonuçta sıfır nokta altı ile, detayları var ama sıfır nokta altı ile çarpılmış oluyor. ellinin sıfır nokta altı ile çarpılmış hali otuz, yüzün sıfır nokta altı ile çarpılmış halde altmış puan oluyor. Yani maksimum altmış puan, en az da otuz puanlık bir getirisi oluyor. Okul puanını size altmış puan dediğimizde çok ciddi bir puan üniversite sınavında.
Hı hı. Evet.
Ben kendimden örnek verdim ya, mesela elli beş bininci olurken ben kendi okulumda not ortalamam gayet iyiydi lisede. Dedim ya yıllar sonra da geçerli oluyor diye. Tama çok yakındı, doksan sekizdi sanırım. Çok iyi bir puan getirdi ve beni sadece matematikle ve azıcık bir Türkçeyle elli beş binlere taşıdı. Çok daha aşağıda olurdu sıralama. Canlı örnek veriyorum. Önemi bilinsin diye. Detayları yazıyor zaten. Hani orta öğretim başarı puanı nedir deyince bir okusunlar bence. Ama bu, bu, bu cümleleri görecekler.
Sorularımız bu kadardı hocam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim yok çünkü soruların sonlarında zaten kendi yorumlarımda kattım. Y K S bazında herkese başarılar diliyorum. Ailelere bir tek bir ekleme yapabilirim. Çocuklar çok zor bir dönemden geçiyor. Yoğun bir alışık olmadıkları çalışma sistemine dahil olabiliyorlar Y K S senesinde. Lütfen onların hallerini, hatırlarını soralım ve onları ders dışında sorularla meşgul de etmeyi başaralım. Sevgimizi verelim. Çünkü onlara sorduğunuz sorular çok ters tepkiler yaratabiliyor ve biz öğretmenler bu konuda zorluk yaşayabiliyoruz. Bazı öğrencilerimden duyduğum kadarıyla evden içeri giriyorlar. Hocam annem halimi hatırımı sormadan sınavın nasıl geçti diyor. Oysa ki ben okulda ayağımı burkmuştum diyor. Bu ne olmuş? Bu çocukta artık bir travma olmuş olabilir o soru. Yani çocuğunuzun sağlığı üniversiteden değerli değil. O yüzden lütfen ailelerden ricam, çocuklar üzerinde kurduğunuz gereksiz baskı ve yoğun istek haksızlık oluyor çocuklara. Çocukları rahat bırakırsak, tabii böyle öğretmenleriyle iletişim halinde olarak kalarak bu süreç iyi yönetilebilir. Yani öğretmenlerine söyletmek daha mantıklı olabilir çalışmıyorlarsa. Ama ders dışında da şeyler soralım ve çok baskı kurmayalım. Çalış çalış diye. Çünkü ters tepebiliyor. Kontrolü bırakmayalım ama baskı da kurmayalım. Ailelerden ricam. Öğretmenlere gelince öğretmenler de bu konuda aynı anlayışı göstermeli. Öğretmenlerin en büyük görevi çocuklara doğru dokunuşlar yaparak onlara hayata kazandırmak değil mi?
Evet.
Yani öğretmenler de bu son senelerde, sınava hazırlık senelerinde çocuklara yardımcı olmalılar ve şunu unutmamalılar. Kendim öğretmen olduğum için ve tecrübe ettiğim için söylüyorum. Her öğrencinin öğreneceği mutlaka bir şey vardır diyor ve bitiriyor.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Bugün Y K S ile ilgili soruları cevapladım. Diğer programlarda görüşmek üzere.